Selam arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün Deniz'le birlikte dışarıdayız ve akülü araba süreceğiz. Deniz başladı bile. Binamızın önündeyiz. Bahçemizde.
Hava çok güzeldi.
Efendim?
Hava.
Hava çok güzel arkadaşlar. O yüzden biz de aşağı indik değil mi?
Hı?
Çok rahat be değil mi böyle sürmek Deniz? Evde hemen bitiyor yerler değil mi?
Evet.
Dönemiyorsun rahat. Bak burada çok güzel oldu. Hep aşağı inelim tamam mı biz akülü araba sürmeye?
Orada anne, oraya çok güzeldim.
Evet çok güzel, burada duralım. Oh, <laughs> duman çıkartıyor. Lastikleri yakıyor. Wow, ne yapıyorsun öyle? İleriden dön. Evet. <laughs> Sona kadar gidelim tamam mı?
Ne?
Sona kadar gidelim.
Sonra geleceğiz.
Hı hı.
Tamam.
Tamam haydi.
Oradan gidelim. Oradan gidelim.
Ha orada evet şey var. Tamam buradan gidelim. Sağdan git anneciğim.
Yok oradan.
Ha oradan tamam.
Oradan gidiyor. Oraya kadar.
Evet.
Oradan gidelim.
Tamam. Hızlı git bakalım hadi. Uuu. Ben de koşarak sana yetişmeye çalışayım. Koşuyorum. Koşuyorum ama yetişemiyorum Deniz'e. Evet dönebiliriz buradan. Geldin sona kadar, aferin. Şimdi yine oraya gidelim tamam mı?
Anne ben yürüyeceğim.
Ya da başka yere, istediğin yere. Dışarıda eğlenceli mi araba sürmek?
Orada yok annem.
Evde mi güzel, dışarıda mı güzel araba sürmek? Hı?
Dışarıda.
Akülü arabayı nerede daha güzel sürüyorsun?
Dışarıda.
Dışarıda, evet.
Hadi.
Artık istediğin zaman çıkarız tamam mı?
Hadi.
Sen koş. Oraya da gider anne.
Tamam, ben koşayım, oraya kadar gidelim.
Sen ne orada?
Tamam, doğru. Koşuyorum. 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 Bir tane böyle hızlı arabandan alsaydık uzaktan kumandalı yarıştırırdık arabaları, değil mi?
Ne?
Bir dahaki videomuzda ne yapalım biliyor musun? Bir tane uzaktan kumandalı araba getirelim.
Neyse.
Onu da ben buraya koyayım. Ben onu süreyim. Sen de akülüyü sür, bakalım hangisi kazanacak.
Tamam.
Tamam mı? Tamam, hadi gidelim.
Sen de.
Koşuyorum. Koşuyorum. Dönüyor mu tekerleri? Dönmese gidemezsin ki. Onlar dönmezse sen gidemezsin ki.
Anne annesi.
He? Hadi gel. Gel. Gel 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 gel. Wow. Hareketlere bak.
Oraya da geldi.
Sana kadar geldik. Hadi bir tur daha yapalım. Wow. <laughs> Tamam artık.
Ama oraya da gideceğiz.
Gidebilirsin. Tamam, o istediğin yere kadar gidebiliriz.
Sen de git, ben de gideceğim.
Tamam, beraber gidelim.
Oradan gidelim, oradan gidelim.
Tamam, olur. Hiç durmadın, aferin sana. Hiç durmadın Deniz. Ne kadar ses çıkıyor değil mi?
Anne seni ortaya gideceğiz.
Şimdi o tarafa gidelim. Tamam, olur. Baba seni izliyor, babaanne de seni izliyor.
Hadi gidelim.
Gidelim.
Hadi gidelim anne. Hadi.
Gidiyorum. Koşuyorum ben.
Anne oradan gidelim.
İstersen şuradan git bu defa. Hep oradan gittin. Biraz geri gel. Şuradan sür, olmaz mı?
Oradan sür.
Tamam, nasıl istiyorsan.
Sen de oradan sür.
Tamam. Benim de olsaydı akülü arabam. Sana Deniz bir tane daha akülü araba alalım. Bunu ben kullanayım, yeniyi sen kullan. Olur mu?
Ye.
Bir tane daha akülü araba alalım.
Tamam.
Bunu ben kullanayım, sen de yeni olanını kullan.
Anne üç.
Olur mu? Tamam. Dön bakalım bir kez daha. Dön bakalım bir kez daha. Dön mü? Haydi. Evet.
Oraya da gidelim.
Hı. Nasıl gidiyorsun? Tamam.
Hadi oraya da gidelim.
Tamam hadi. Evet, videomuzun sonuna geldik. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz arkadaşlar. Videolarımızı beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayın. Sizi çok seviyoruz. Hoşça kalın.